Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up.
Aa! Benim gibi 2x'ten nefret eden var mı ya? Abi sizi birazcık lobiye alalım, birazcık dinlenin.
I need a weapon.
Allah seni kahretmesin. Tamam. Biri yatıyor mu bir yerde? Oradan çıkıyor. Tamam. Tamam. Kankam birazcık hızlı ışınlanıyorsun. Onu bir engelle. Tamam. O da gitti. 10 leş. Şöyle bir etrafa bakalım. Bu evi kapatıp açıyorlar kapıyı. Kilimi mi çaldın ya? Tamam. Bir tane kili çaldılar. Aa, sorun değil, canınız sağ olsun. Bir tane kill verdiniz bana. Kar 98 alalım. Seni tekrar reloadla.
13, 14. Okey, 14. Güzel. Güzel çıktık ya, güzel. Birazcık kör ettik ama 3 kask, 3 zırh ve full çıktık. Sadece skopumuz eksik, o kadar. Ama eğlendim, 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 eğlendim. Orta Doğu mu? Aynen Orta Doğu. Çok fazla adam var Orta Doğu'da ya. Haddinden fazla yani Orta Doğu. Hadi buradan gidelim. Benim gibi 2x'ten nefret eden var mı ya? Onu çok soracağım, soracağım, soramıyorum, unutuyorum. Benim gibi 2x'ten nefret eden var mı? Ben iğreniyorum. Abi çok iğrenç bir şey bence yani. 2x kullanma daha iyi. O orada şey atılmış lan. Abi aynen Avrupa'da herkes rank kasıyor. Atladığın yerler bomboş. O yüzden Orta Doğu'da rank kasma derdi yok adamların. Herkes bootcamp'e atlıyor, daha fazla kill çıkıyor. Orta Doğu'da ligin zaten önemi yok. Burada herkes böyle kafaya göre atlayıp böyle maç böyle çok bol kill peşinde, baksana. Bootcamp'e kaç kaç insan atladı. Birileri denizin ortasından yüzüp gitmiyor değil mi? Buradan ateş sesi gelmişti. O dropta adam yok. Abi buraya kadar boşuna yürümediğimi söyle bana ya. Boşuna yürüdüm değil mi? Şurada buggy var. Buggy'yi alıp gidelim o zaman. O ne? Parlayan. Hayda. Hadi şimdi bir daha gideceğiz oraya. 2x çok yer kaplıyor. Evet, hiçbir şey gözükmüyor. Şuna bak. Çok gereksiz. Kim o ateş eden? Geliyoruz, geliyoruz, merak etmeyin. Bot değil. Ama bu adam mı yoksa bu adam birinden mi kaçıyordu? Belki scope'u falan vardır, bir yanına gidelim. Birinden kaçmıyordu değil mi? Sen loot mu atıyordun? Tamam, şu arka taraftaki buggy'ye gidelim ki burada araç var mı? Yok. O zaman buggy'ye gidelim. Buggy'yi alalım. Vış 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 vış. Korktum lan. Abi bu droplar hep aynı yere atıyor ya. Ama orada da düşman yok. Abi bu ne? Bunu bilen arkadaşlar var mı? O ne? O ne işe yarıyor? Bir yanına gidelim. Aç. Ver bakalım. Ha böyle. Tamam. Bence bu drop'a giden insan olmaz ya. Zannetmiyorum. O zaman şey yapalım. Arka tarafa doğru gidelim. Nosa basarken sürekli şeyi açıyorum ya. Çantayı. Kayınan. Selamünaleyküm. Kayınan da boş. Tamam. Tamam, sıkmadan önce iki defa düşünür bu saatten sonra. Güzel, devam edelim. Birazcık harita sisli ve yağmurlu gibi. O yüzden... Lan bizim Erdem'i vurdular. Erdem. Geliyorum kardeşim. Konum at.
Araba ezmiş gözüktü lan. Anladım abi. Devam et, devam et, devam et.
If you wanna win,
Ne güzel kayıyor lan araba. Allah kahretmesin, nazar değdi. Aa, benzin bitti. Tamam, önümde ateş edenler vardı. Bekle, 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 bekle. Bekle, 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 bekle. Azıcık daha bekle. Sakin bekle. Buradan ateş ediyorlardı. Tamam. Arkadaşların nerede? Başka arkadaşın nerede? Diğer arkadaşın nerede? Bunlar ekip. Aha. Geldim, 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 geldim. Kimse gözükmüyor orada. Wow, bir dakika. 6x'i falan attım ya. M24 kullanılacak gibi değil bu haritada. Çok sisli. Tamam, merhabalar, merhabalar. Kolay gelsin abi. Sizi birazcık lobiye alalım, birazcık dinlenin. Yorulmuşsunuzdur malum. Abi ayak sesi daha. Tamam, sonra bot kalmış. Bu Orta Doğu'nun şeyi ya. Sadece bootcamp. Bootcamp'ten sonra birazcık daha olsa daha kötü oyuncular kalıyor bootcamp'ten sonra. Şöyle yapalım. Ha, kötü etki yarattı. Şunu da basalım ve gidelim. 6x hassasiyetimiz spreye ayarlıymış. Onu hemen 45'e getirelim. Normalde 40 ama 45 yaptık. Canım sıkıldı. Geriye kalan düşmanları bulmamız lazım. Yine drop. Drop'a gidelim. Nasıl ya? Ya. <laughs> Tövbe. Aa! Yeter ya. Geriye kalan 5 düşman. 5'ini de vurursak 30 kill. Vurur muyuz? Görürsek vururuz. Ama görecek miyiz? Güzel günler bizi bekliyor mu? Onu da reklamlardan sonra. Göremeyeceğiz. Niye hiçbir şey almıyor? Abi hiçbir şey almıyor. Abi yine oyunun buglarından bir tanesiyle karşı karşıyayız. Geriye 5 kişi.
Öldün diye bıraktıydım ama 4 29 kilo olur olursa ya. Daha fazlası olmaz. Çünkü birisi ölmüş. Alana mı öldü bir tanesi acaba? O 5 kişiyken birisi alana mı öldü? Büyük ihtimalle diğerleri tısçı, yılancı. O yüzden birazcık dikkatli oynamak lazım. Aslında emaneti elden bırakmamak gerekiyor ama birazcık da hızlı koşalım. Oyunun garip garip bug'ları çıktı. Evet, tepedeki adamda 5-6 tane hit atmışım, 0 damage yazıyor. Ha dedim ki adamı bota beni bir öldürsünler dedim. Başka kimseye damage atmayacağım dedim. Abi yok, gerçekten havada vurduğum adama 0 damage yazmış. Kanın var ya şeyi çıkmış artık. Hani cıvığı çıkmış. Yazmadı. Çok şaşırtıcı anlardan biridir yani kendisi. Bunlar da çimin olduğu taraftadır ya. Ortada olarak kasan Araplardır. Onlar yılanlıyordur büyük ihtimalle ya. Farklı bir şeyden olacağını düşünmüyorum. Bakıyorum da etrafa. Allah Allah. Neredesiniz ya? Hadi bir kendini göster bana. Hadi. Hadi bir kere ya. Canını yerim senin ya. Yüzen yok değil mi? Yok. Buradan gelen de yok olmayacak bence. Bu tarafa doğru ilerleyelim. Sona 3 kişi. Bootcamp'te evlerin, barkların içine pusmamışsınızdır diye düşünüyorum. İnşallah. Burada da yok. Ya abi en son bootcamp'in içi kaldı. Üçü de bootcamp'in içine mi pustu acaba? Şu adam aramaktan nefret eden bir tek ben olamam herhalde. Heh, nereye gidiyor? Bot muydu o? Sona bot kalmış olamaz herhalde değil mi? Aha baba baba, gördün mü? Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.